Efendim Motorcu Kafalara hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu hafta tekrardan <clears throat> yani bu işin uzmanı artık başlangıç noktası, kralı, adamı, C E O'su falan.
Estağfurullah. Estağfurullah. <laughs> Yapma, yerin dibine gireceğim falan.
Bu hafta Güngör Motor'dayız. Sevgili Melih'e tekrardan geldik. Bana özelden Instagram'dan sorulan bazı sorular var.
Hoş geldin abi.
Abi interkom alacağız. Intercom'dan ne çeşitler yapacağız? Ucuz performans, fiyat performans ürünü var mı? Önerebileceğin interkom var mı? İşte eşimle interkom kullanacağız falan filan. Böyle sorular gelmeye başladı. Dedim ki o zaman biz bir interkom mevzusuna girelim.
Hı hı.
Şimdi son zamanlarda videolarımıza böyle değişik e, eleştirel tarzda e, şeyler geliyor. Eyvallah, ama ben de size incelediğim, e, tamamen güvendiğim ve e, arka planda da çok böyle bilgilere sahip olduğum bazı interkomları bugün sizlere böyle sıraladık Melih'le beraber. Melih'e de sordum, ya Melih dedim ben böyle böyle e, bu markayı çok beğenmeye başladım. Dedi ki abi zaten biz onları satıyoruz ve sonuna kadar da arkasındayız. O zaman dedim bize bunları bir anlat. Ne var ne yok diye. Ve Melih bugün sana geldik abi, biz interkom alacağız. Ne alacağız senden Melih?
Tamam. Dersimiz başlasın o zaman.
Dersimiz başlasın.
Ya şimdi önce aslında şeyden başlayalım. Ee, interkom nedir? Ne işe yarar?
Çok teşekkür ederim.
Vesaire. Sor abi falan.
Bütün izleyicilerimiz hepimizden daha iyi bildiği için her şeyi sen yine de anlat yani.
<laughs> Tabii. Ben yine de anlatayım. Ya interkom ee, abiyane tabirle iki telefonun yaptığı, yani birbirimizle kurduğumuz iletişimi motosiklet üzerinde kurmamızı sağlayan cihaz.
Evet.
Ee, bunun içerisinde özelliklerine bağlı olarak kişi sayısından tut, işte ses kalitesine, kullanılan telekomünikasyon ee, modeline göre kalitesi yükselebiliyor.
Hı hı.
Ee, kişi sayısının artmasına göre fiyatlar yükselebiliyor. Fiyat performans ürünleri var. Arasındaki ses kaliteleri uçurum olabiliyor. Ee, kısacası motosikletin telsizi diyebiliriz.
Eyvallah. Şimdi normalde zaten <clears throat> e, interkom bir zamanlar böyle çok hani çok e, motosikletlere çok kullanılmayan, genelde kuryelerde gördüğümüz bir e, cihazdı.
Hı hı.
Sonrasında tabii keyif için arkadaşlarla beraber turlara çıkan insanlar tarafından e, kullanılmaya başladı.
Evet.
Önce telefondan telefona konuşuluyordu. Yani şey olarak interkomdan interkom telefonla arıyordu.
Aynen. Bluetooth vardı önceden.
Bluetooth vardı.
Intercom değil, Bluetooth bağlantılı şekildeydi.
Şimdi başka bir teknoloji geldi.
Evet.
Hatta ben de Sena kullanıyorum yüzyıllardır.
Hı hı.
otuz K var bende. İlk çıktığında almıştım.
Evet.
Dedim ki ben de çünkü şey vardı. Yani bir kere al tam al. O kafadaydım ben.
Aynen. En mantıklısı o zaten.
Aynen, onun da aşağı yukarı anladığım kadarıyla bir sekiz kilometrelik bir şeyi vardı.
Hı hı. Hı hı.
Menzili vardı. Çok da başarılıydı.
Evet.
Şimdi e, Sena tabii ki de uçtu şu aralar. Bayağı evet, hem kaliteli hem güzel ama uçtu fiyatlar, doğru. Ama şimdi biz tabii fiyat performans ürünleri olarak bugün gördüğüm kadarıyla burada Cardo'lar var. Hepsini sıralamışsın, bütün hepsi de.
Cardo var, Nucrotec var.
Nucrotec var.
Yani şöyle söyleyeyim, dokuz yüz bin lira bandından başlayıp şu anda burası sekiz dokuz bin lira bantlarına kadar çıkıyor.
Hı. Aynen, bir zamanlar AliExpress'ten sipariş ediliyordu.
Evet.
Intercom'lar iki yüz lira, üç yüz lira.
Aynen.
Tabii o artık gümrük vergisi, sunum vergisi falan filan derken.
Ya gene aynen aslı astarını geçiyor. Aynı zamanda şöyle de bir durum var. Cardo'dan örnek vereceğim.
Hı hı.
Ee, beyin sağlığı için en iyi markalardan bir tanesi. Hatta tek diyebilirim.
Hı hı.
Ee, bununla ilgili yapılan ölçümlerde beyne verilen radyo frekans dalgalarının eee, en az şekilde beyne zarar verecek kadar az şekilde veren tek marka olarak Cardo.
Cardo diyorsun.
Evet.
Eyvallah. Tamam.
Ya Sena ile aslında ikisini birbirinden ayıran en büyük özellik bu diyeyim sana.
Tamam. Şimdi Melih, biz diyelim ki interkom almaya karar verdik ve öncelikle nelere dikkat etmemiz lazım?
Evet. Hı hı.
Ben e, kabaca bir bilinçsiz kullanıcı olarak düşünmeye çalıştığımda ilk başta markaya güvenirim.
Tamam.
Ben marka iyiyse sonuna kadar şey yapar.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra bazı markaların e, bazı diğer interkomlarla çok böyle uyuşmaya, çok böyle konuşmaya müsaade etmediğini ben gördüm.
Evet.
Ticari hamle olarak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki ben sana geldiğimde bana önereceğim e, ilk baştaki fiyat performans, benim bütçem abi iki bin üç bin lira arasında. Çünkü daha aşağısına ben doğru düzgün bir şey göremiyorum şahsen.
Evet. Ya aslında şöyle geldiği zaman kişinin öncelikle sorduğum soru şu: ne amaçla kullanılacağı?
Hı.
Yani kişi bunu kendi bireysel motosikletinde sadece keyif amaçlı mı kullanacak, grup sürüşünde mi kullanacak ya da ticari amaçlı yaptığı kuryelik işinde mi kullanacak?
Hı hı. Güzel.
Bunları öncelikle eee, cevabını alıp ona göre cihaz sunmaya önem veriyorum diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunda da şimdi sana senden gidecek, yürüyecek olursak, sana yürüyecek demeyeyim de.
Estağfurullah.
<laughs> Senden yürüyecek olursak sen daha çok e, grup sürüşünde ve kendi başına sürüşlerde kullanmak istiyorsun.
Evet.
Şimdi orada da söylediğim fiyat bandına göre şu cihazı Cardo'nun, evet, Spirit modelini önerebilirim.
Spirit. Cardo'nun Spirit. Evet. Hı hı.
Bu Cardo'nun giriş seviyesinde olan ancak e, özellik olarak baktığında işte beş nokta iki Bluetooth'u destekleyen, e, hoparlörü keza full ses açtığında patlama yapmayan, e, ses kalitesi güzel olan ve aynı zamanda da uygulamadan güncelleme atabildiğin, yani Cardo'ların hepsinde geçerli bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, o çok önemli bence çünkü elektronik bir cihazın belli bir süre sonra e, özelliği bozuluyor, işte kendini ne bileyim işte telekomünikasyon geliştikçe ya da Bluetooth geliştikçe e, problem çıkartmaya başlayabiliyor bağlantı konusunda.
Evet. Hı hı.
Ama bunlar da işte güncelleme yaparak kendini iyileştiriyor telefonlardaki gibi diyebiliriz.
Şimdi ben burada kutuların arkasında, şimdi bu- şuralara bir yere detayları da vereceğim. E, kutuların arkasında burada çekim mesafelerini görüyorum.
Evet, özellikler yazıyor.
Mesela bu ürün, mesela bu Spirit'in şu an dört yüz metre bir e, çekim şeyini görüyorum şu an.
Belli başlı. Hı hı. Aynen.
Gözler gitmiş oğlum benim, neyse. E, dört yüz metre Melih'ciğim, aynen e, çekim var.
Doğru. dört yüz metre. Aynen öyle.
Mesafe mesafe kalite ve şey arttıkça hem mesafe artıyor hem de ücret artıyor bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Peki e, diyelim ki ben kendi başıma takılacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Abi ben müzik dinleyeyim, radyo dinleyeyim, ha, solo takılayım.
Solo takılayım diyorsun. Okey.
Hani arkadaşımla zaten ben telefondan telefona ararım, konuşurum. E, böyle bir şey istiyorum dediğimde bana ne önereceksin?
Ya orada da Nucrotech'leri önerebilirim mesela.
Nucrotech.
Evet. Bunlarda da Nucrotech'lerin yani bireysel olarak ya da sadece artçısı için şu X bir modelini önerebilirim.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Ya da biraz daha ses kalitesi iyi olsun dersen S üç, S dört var.
Hı hı.
Bunlar da işte Rakamlar var. Rakamların sayının sebebi aslında bağlandığı kişi sayısı olarak söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, ancak şuna açıklık getirelim. Üstündeki kişi sayısı, şimdi örnek şuradan gidelim. Cardo'nun dört X modeli Freecom.
Evet.
Bu dört kişiyle bağlanabilme özelliği var ancak hepsinin dördünün de aynı cihaz olması gerekiyor. Bu çok önemli.
İşte evet.
Mesela kişi geliyor diyor ki işte bende Edge var, Freecom var. Bu on iki kişiyle, pardon on altı kişiyle bağlantı kurabiliyor. Bu dört kişiyle bağlantı kurabiliyor. Ama biz diyor sadece ikimiz bağlanabiliyoruz. Bu normal bir şey.
Hı hı.
Yani bundan on altı tane olması lazım ki on altı kişi birbiriyle bağlantı kurabilsin. Bundan da yine aynı şekilde aynı cihazdan dört kişinin olması gerekiyor.
O zaman marka şey kendi e, cihazlarıyla bağlantı kurmaya izin veriyor, diğerleriyle kurmaya izin vermiyor.
Hayır, kurabiliyor.
Öyle mi? Kurabiliyor.
Şöyle, universal özelliği var. Bir kişiyle bağlantı kurabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak o bahsettiğimiz e, kişi sayısını yap- yakalayabilmek için herkes de aynı cihazdan olması gerekiyor.
Hı hı. Okey, tamam. Okey, tamam.
Olay bu.
Valla benim hoşuma giden ilk başta şu update e, yani e, yazılım güncelleme olayı gerçekten benim için önemli.
Hı hı. Evet.
Çünkü ben öyle alacağım da getireceğim de bilgisayara tak, yazılımını bul, bilmem ne yap, indir, külfet abi.
Uygulama üstünden de atabiliyorsun. Aynı zamanda bilgisayar üzerinden masa üstüne programı indirip oradan da yapabiliyorsun.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle abi bu çok önemli bir şey.
Çok basit yani. Evet.
Peki Melih, bunların şarj süreleri, dayanma süreleri nedir? Mesela diyelim ki ben senden e, ortalama bir şöyle bir iki bin beş yüz liralık bir şey nedir var şimdi?
Ya abi mesela on saat bir süresi var.
iki bin beş yüz liralık ne var? Bu var mesela.
Bu on saatlik dediğimiz eee, aktif şekilde.
Evet, bunun bir on saatlik. Evet. Hı hı.
Yani sen cihazı açtın, telefonla konuşmaya başladın, müzik dinliyorsun, navigasyon kullanıyorsun ya da işte bağlantı kurduğun bir kişiyle konuşuyorsun, ediyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu on saat boyunca eee, işlevini yerine getiriyor.
Aktif olarak şeyi var mı?
Ancak cihazı açıp bıraktıktan sonra olay orada eee, sabit bir şekilde yüz saat ya da yüz yirmi saate yakın bir bekleme süresi şeklinde söyleyebiliriz.
Anladım. Anladım.
O da yine aynı şekilde cihazın eee, özelliğine, modeline göre cihaz büyüdükçe işte içerisinde konan batarya biraz daha farklılaşıyor.
Hı hı.
İşte on iki saat, on dört saat, on altı saat gibi eee, sürelere çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel. Yani aslında ne kadar e, para o kadar köfte diyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Eyvallah. Valla ben açıkçası şöyleyimdir. Evet, tabii ki de fiyatlar çok yükseldi.
Evet.
Hiçbir tanesi şu an bunların hani geçen sene atıyorum on kuruşsa şimdi oldu sana otuz kuruş belki de.
Evet.
Hani gittikçe yükseliyor ve ama insanlarımızda şöyle bir şey başladı. Dedi ki abi ben şimdiden alayım. Nasıl olsa seneye daha da zamlanacak, daha da şey yapacak.
Ya her şey altına döndü gibi bir şey oldu yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani almışken bence en kalitelisini, en e, şeyini alıp, çünkü sonuçta intercom zırt pırt değiştirdiğim bir şey yok.
Evet.
İki yıl garanti dedim bunların hepsi bu arada.
Evet, doğru.
Eyvallah, tamam. Şimdi, e, şimdi şunu gördüm mesela, Cardo'nun Freecom iki çarpı diyor. Bu çiftler için mi?
Evet. Şimdi bu eee,
Ya her çift dediğimde benim aklıma motosikletli çift geliyor. Sen hatırladın mı? bin dokuz yüz altmış beşte gelmişlerdi en son buraya.
ben ben unuttum artık ya.
Unuttun mu?
Unuttum yani.
Şey miydi?
Öyle birisi mi vardı? Birileri mi?
Nihat mıydı? Bir çocuk var. Nihat mıydı adı? Emre miydi? Neydi o?
Emre'ydi galiba.
Emre'ydi değil mi?
Evet. Onun bir eşi vardı Bihter falan.
Emre. Bihter miydi o?
Ha, olabilir.
Hürrem değil miydi o ya? Ben huyundan dolayı, pardon. Huyundan.
<laughs>
hatırlamış olabilirim. Neyse, buradan da kardeş kanala selamlar gönderiyoruz.
Selamlar.
Şimdi çiftler için e, Cardo'nun Freecom e,
Şimdi aslında o şekilde değil. Lafını böldüm, çok özür diliyorum.
ama niye iki tane var?
Şimdi hayır. Olay şu. İki kişi yine aynı şekilde dediğim bağlantı sayısı.
Ha, anladım.
Şimdi orada olay şuna geliyor. Ee, cihazın üzerinde duo denen bir yazı varsa bu ikili paket demek anlamına geliyor.
Hı hı. Tamam.
Yani paket şunun içerisinde iki tane cihaz var demek.
Okey. Anladım.
Ee, kişi aldığı zaman iki cihaza sahip olabiliyor. İster arkadaşıyla, ister eşiyle, dostuyla, kimle istiyorsa birinin kendisine, birisinin de işte eşinin, dostunun kaskına bağlantı kurarak ayrı şekilde de kullanabiliyorlar. Ama be- beraber şekilde de kullanabiliyorlar.
Yani ben burada şunu söylemek istiyorum. Yalnızlık o kadar hakim ki bedenime. <laughs> Nerede iki görsem çift algılıyorum.
Değil mi?
Ama yalnızım.
<laughs> Ya bu dediğim gibi kişi sayısı cihazların üzerinde eğer duo simgesi, yani duo yazısı varsa o ikili paket anlamına geliyor.
Eyvallah. Hı hı. Eyvallah.
Ee, içerisinde her şeyden çifter çifter bulunuyor.
Güzel. Bunun da mesafesine bakıyorum. Bu da sekiz yüz metre. Olay sekiz yüz metre.
Evet.
Peki bu metreler neye göre hesaplanıyor abi? Yani açık havada mı? E, nedir?
Abi şöyle düz bir e, düzlem düşün.
Hı hı.
Yani çünkü bu olay bir frekans üzerinden yürüdüğü için işte dağdır, binadır, araları sokaklara falan girdiğin zaman bu menziller biraz daha kısalıyor.
Hı hı.
Biraz değil, bayağı bir kısalıyor.
Hı. Evet.
Ama mesela örnek veriyorum Şirilteke'ye gittin.
Hı hı.
Ee, üç kişisin. Üçünüz de bağlandınız birbirinize, gidiyorsunuz. Aranızda dört, dört yüz metre mesafe var. Cihazınızın bir kilometre ya da bir nokta iki kilometre menzili var diyelim.
Hı hı.
O dört yüz metrede çok rahat bir şekilde algılama yapabiliyor tabii ki. Bu da ne sağlıyor?
Hı.
İşte virajda araba mı çıktı önünde, çünkü tekenin genelde vardır inek mi çıktı, bok mu çıktı gibisinden.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani onlara uyarıda bulunmak için gayet bence yeterli bir menzil zaten dört yüz metre, beş yüz metre.
Hı hı. Anladım, anladım. E, fi tarihinde biz Çin malı bir e, şey aldık. Intercom aldık.
Hı hı.
E, Kadıköy'den aldık Intercom'u.
Evet.
E, şeye geldik. Bu İstanbul'da e, oturanlar iyi bilir ama oturmayanlar için şöyle söyleyeyim. Yaklaşık o Yeni Sahra Salı Pazarı yolu var ya, uzun E beş Optimum'a doğru çıkarken o yolda Kadıköy'den çıktık, Hasanpaşa'dan çıktık.
Doğru. Evet. Evet, evet, evet.
O yolda bir deneyelim dedik Optimum'a kadar.
Hı hı.
Arkadaşım beş yüz metre sonra yoktu.
Evet.
O kadar söyleyeyim. Intercom to intercom yaptık.
Yani düz bir zemin ol, düz bir düzlemde arada hiçbir engel yokken, araçtan bahsetmiyorum, bina vesaire yokken eee, hemen hemen bu verdiği menziller doğru çıkıyor, öyle söyleyeyim yani.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Yani işte burada ben şey de e, söylemek istiyorum. Hani o Çin malı alıp da abi ben işte fiyat performans kullanırım ederim deyip bir sene sonra çöpe atmak var.
Ya feragat ediyorsunuz. Bir yani bir bir şeyi eksik yapıyorsanız ya da eksik fiyat ya da az fiyatla alıyorsanız illaki bir yerinde bir sıkıntı çıkıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Menzilinde olsun, işte sesinde olsun, hoparlöründe olsun, mikrofonunda olsun eee, ya da örnek veriyorum ses gecikmelerinde vesaire de olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, ama dediğim gibi yeni versiyon ürünlerin çoğu artık beş nokta ikiyi destekliyor. Bu gecikmeler bayağı bir azaldı.
Hı hı.
Hani milisaniyelere falan düştü artık.
Hı hı.
Ee, ve hakkını gerçekten veriyor diyebilirim yani.
Özellikle beraber kesinlikle özellikle biz e, arkadaşlarla bir şeye kadar gittik.
Adam kayboluyor, sen hala konuşabiliyorsun yani.
E, şeye kadar dediğim neresi? Bozcaada.
Hı hı.
Bozcaada'ya giderken interkomları birbirine bağladık. Hiç telefondan telefona hiç şey yok.
Evet.
Tamamen ücretsiz, tamam mı? O kadar keyifli geçti ki.
Evet.
Ama e, interkomlarımız gerçekten çok iyiydi. Kalite olarak çok iyiydi.
Evet. Hı hı.
Ve biz Bozcaada'ya kadar konuşa konuşa gittik. Yaklaşık bir üç saat sonra falan pillerimiz bitti haliyle.
Yolu anlayamıyorsun bir kere. Yani yorgunluk anlamıyorsun, yolu anlamıyorsun.
Anlayamıyorsun ondan sonra.
Çok keyifli geçiyor.
Hı hı. Çok güzeldi.
Aa şurada bir şey gördüm bak, sen de gördün mü muhabbetleri.
Aynen. Kesinlikle.
İşte şurada duralım, burada duralım.
Hı hı.
Ya da dediğin gibi bir tehlike anında falan gerçekten hayat kurtarıyor.
Bazı arkadaşlarımız bunlara alternatif olarak diyorlar ki abi ben diyorlar şey alayım, kablosuz kulaklık. Bu podslar var ya.
Evet evet. Onlarda çok büyük problemler olabiliyor kulakta.
Takayım diyor abi. Ya tam buraya takıyorsun ama bu sefer mikrofonu algılayamıyor. Bir şey oluyor falan filan.
Ya aslında sağlık açısından baktığında onlarda şimdi çıkıntılı durduğu için bunlardaki hoparlörler yassı bir formda ve e, kaskların içerisinde hoparlörler oturtmak için güzel böyle oyuklar var artık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz bunları ona montaj yaparken o oyukları oturttuğumuz için çok milimetrik şekilde bir kabalık kalıyor.
Hı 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 hı.
Bu da senin kulağını doğal olarak rahatsız etmiyor ve hani örnek veriyorum şu büyüklükte bir şeyin kulağınıza baskı yaptığını düşünün. Bir de kulak içindeki kulaklığın e, çıkıntısının fazlalığı ve aynı zamanda kaskı taktıktan sonraki o baskının arttığını düşünün.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani maksimum on beş yirmi dakika içerisinde o kulak ağrısı inanılmaz bir hal alıyor ve e, sağlık için de iyi değil diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Kesinlikle. Benim kullandığım Sena'da e, telefonu ben ilk başta şimdi bir sürü kısa yolları var, tamam mı? Hala bilmediğim çok kısa yolu var.
Evet evet. Aynen.
Şimdi bir de şu var abi. E, bu aletlerin kullanım kolaylığı. Mesela kaskın şurasına takıyorsun genelde sola.
Hı hı.
İşte parmak hareketleriyle açma, kapama, son arama vesaire falan.
Evet.
Bunun da ben mesela çok önemli olduğunu düşünüyorum yolda giderken.
Tabii ki ergonomiklik önemli.
Şimdi eldiven takıyorsun. Ee, benim benim tabii yani benim yazlık eldivenim olmadı indirim yapmadığın için.
Hassasiyet önemli.
Ee, kışlık eldivenle ben çok kalın geldim.
Yorum bile yapmıyorum farkındaysınız. <laughs>
<laughs> Tabii ki de şaka bir yana. Ondan sonra mesela ben eldivenle çevirirken çok böyle zorlanıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Ama yine de bir ergonomik yapısı var. Çok kolayıma geliyor falan filan.
Evet.
Bu da çok önemli bir husus. Ee,
Burada dediğim gibi hani soruları sordukça karşı taraftan sen zaten bir şeyler almaya başlıyorsun. Sen de mesela önemli olan menzilse.
evet. Menzil.
Me- Örnek veriyorum.
Menzil ve pil e, şeyi önemli abi benim için mesela.
Mesela Freecom dört X.
Evet.
Şimdi bir nokta iki metre, e, bir nokta iki kilometre bir menzili var.
Hı hı. Çok güzel.
E, bunun aktif kullanımı tabii ki.
Bence ideal. Hı hı.
Aktif kullanım süresi on üç saatte bunu aktif bir şekilde kullanabiliyorsun.
Daha ne istiyorsun abi?
E, yaklaşık bir yüz otuz saat falan da herhalde bekleme süresi vardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, Bunların hepsinde su geçirmeme özelliği var. Yağmurda da çok rahat kullanılabiliyor.
İllaki. İllaki. Hı hı.
Ee, herhangi bir problem, şöyle söyleyeyim, bağlantı an esnasında bir problem yaşamadıysanız daha sonrasındaki yaşayacağınız olay tamamen sizden kaynaklanır. Cihazlar gerçekten çok kaliteli.
Hı hı.
Yani eğer örnek veriyorum işte iç petleri yıkamak istediniz, söktünüz ama takarken kabloyu ezmiş olabilirsiniz.
Hı.
Çünkü dediğim gibi ben burada montaj yaparken çok itina ederek, hatta kaskın içerisinde o bağlantı, içeriye giren bağlantı tırnaklarının olduğu yeri keserek yapıyorum.
Hı hı. Önemli.
Ee, kabloya zarar vermesin diye.
Hı hı.
Ama bazı arkadaşlar işte dediğim gibi mesela iç petleri yıkamak için çıkartabiliyor. Ama bağlarken orada işte kablo sıkışması vesaire durumundan dolayı bir problem yaşayabilirler. Onun dışında eğer ki cihazınızın süresinin dolduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Yani demek istediğim, dedik ya işte uygulamadan update edebiliyoruz diye. O update bir yerden sonra iPhone gibi düşün.
Hı hı.
İşte kullanıyorsun, altın var, on üç çıktı, on beş çıktı. Altı artık kendini değiştir abi beni demeye başlıyor. Bu da aynı şekilde bağlanmama durumu. Bizim erkeklerde hani genelde vardır ya bağlanma sorunu muhabbeti.
O sende var, o bağlanmıyorsun.
<laughs> Ya bunlarda da o bağlanma sorunu çıkmaya başlıyor.
O
Ee, sadece farklı cihazlar için değil, Bluetooth'uyla alakalı telefonun bağlanma problemi de çıktığı an orada işte diyeceksiniz ki evet benim artık cihazımın e, miladı doldu, yenilemem lazım diyebilirsiniz.
Abi ortalama ömürleri ne kadar oluyor bunların aşağı yukarı?
Ya şöyle söyleyeyim, Cardo'nun eski ismi Scala Rider'dı.
Hı hı.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam bir abimde vardı. dokuz sene G dokuz X miydi? G dokuz mu? Öyle bir modeldi Intercom'un. dokuz ya da on sene falan olmuştu kullanmaya kullanalı. E, artık o da dediğim gibi işte bu bağlantı problemleri yaşadığı için ona da söylemiştim yani artık miladı dolmuş, değiştirmen lazım diye. Hatta o da bakınma durumlarına falan girmişti yani.
Hayırlısı. İyi bir rakam. dokuz sene.
Evet.
Tabii düzenli kullanmak, düzenli şarj etmek, temiz kullanmak.
Düzenli ve temiz. Temiz kullanmak.
Bu şarj öyle şey de önemli. Hani sürekli şarj etmek. Ben mesela haftada bir şarj ederim.
Hı hı.
Stabildir bu. Aldığımdan beri böyledir. Benim şu an üçüncü senem.
Ya ben şöyle yapıyorum.
Dördüncü hatta.
Ee, şarjım bitmeye yakın bir sinyal veriyor. Orada kullanma, eğer yoldaysam mesela bitene kadar kullanıyorum. Ama yolda değilsem mesela ya da kısa mesafem kaldıysa o süreç önemli değil. Eve geldiğim zaman şarjı takıyorum. Ha, kardolarda mesela ekstradan şey özelliği de var. Yolda gidiyorsun, şarjın azaldı, geceden takmayı unuttun. Ee, kullanırken aynı zamanda şarj edebiliyorsun bir powerbank bağlayıp da.
E tabii.
Öyle de bir güzelliği var yani.
O kadar da olsun.
Aynen.
Eyvallah. Evet. E, konu açıldıkça daha da gidiyor. E, daha da uzuyor. Ama temele yani sonuç olarak finalize edersek bu durumu dediğim gibi e, eğer bir sevgiliniz, eşiniz ya da sevgiliniz ya da ne bileyim konuştuğunuz birileri varsa tabii ki de bunu tavsiye.
Şu mesela bak bahsettiğim burada yazıyor.
Duo.
Duo. Evet.
Evet. Çift anlamında.
Aynen.
Aynen.
Hatta şöyle bir hemen iki dakikada.
Detaylarını koyacağız şimdi buraya. Açalım. Melih, duo ne kadar?
Abi Duo'nun fiyatı biraz tuzlu şu şekilde.
yirmi üç Temmuz iki bin yirmi iki e, tarihli. Ne kadar?
Ya ben aslında şöyle söyleyeyim sana.
Kaçtan veriyorum? Ha?
<laughs> Fiyatları söylemeyi pek sevmiyorum.
E, tarih attık yani şu açıdan.
Şundan dolayı sevmiyorum.
Bize kaça olur?
Ya hayır, gerçekten şundan dolayı e, söylemek istiyorum.
<laughs>
Dolar kurundan bağlı olarak e, inan şu anda ben bunun fiyatını versem bir saat sonra bana zam geldi diyebilirler yani.
Kesinlikle haklısın.
Ondan dolayı fiyat vermeyi çok doğru bulmuyorum yani.
O zaman yani skala olarak yani biz e, iki bin lira altında çok e, interkom aramayalım diyelim o zaman. Doğru mudur?
Fiyat performans için olabilir ama kaliteli bir şey istiyorsanız iki binin altında yok abi.
iki bin lira. Evet. Hı hı. Yok, aynen, kesinlikle.
Aynen öyle.
Eyvallah. Benim gözüme e, çarpan şu en baştaki mavi oldu. Benim tercihim bu olur abi.
Hı hı.
Çünkü bir nokta e, yok benim e, yapmıyorsun oğlum işte.
Fiyatla ilgili konuşuruz.
Neyse yani e, bir nokta iki kilometre ya benim önemli olan abi mesafe, tamam mı?
<laughs> Hı hı hı.
Çünkü ben hakikaten bir arkadaşımla buluştuğum zaman iki saat telefon görüşmesi yapmak istemiyorum. Telefonu meşgul tutmak istemiyorum.
Evet.
E, bir nokta iki kilometre gayet güzel bir rakam bana sorarsan.
Evet. Ya bunu da şöyle söyleyeyim sana.
E,
Mesela işte o menzili sekiz yüz metreye kadar kullanabilirsin. Yani aralara girdiğinde vesaire de sekiz yüz metreye kadar kullanabilirsin.
anladım. Ya zaten bunlar şehir içinde, sokak arasında, e, çok kalabalık mekanlarda bin beş yüz tane manyetik alan var, tamam mı?
Tabii ki. Aynen öyle.
Yani bundan o kadar yüksek bir performans tabii ki de beklememek lazım.
Hı hı.
Çünkü hani o e, performansı alabilmek için gerçekten bizim böyle dağda, bayırda, açık alanda olmamız lazım.
Aynen.
Aslında özeti bu işin. E, çünkü cep telefonu dalgaları var, Wi-Fi dalgaları var, bir sürü dalga var. Yani telsizler, melsizler hepsi birbirine karışıyor.
Evet. Bu arada e, videoyu bitirmeden şunu da anlatalım. Şimdi mesh özelliği dediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Bunda e, Bluetooth'tan ayrı olarak bu Edge modelinden örnek verelim. on beş kişi bağlanabiliyor. Ancak on beş kişi birbirine on beş tane ayrı kanalla bağlanıyor. Bu ne yarar sağlıyor? yedinci kişi, on beş kişilik bir yolda gidiyorsun ve yedinci kişi evine yaklaştı ve aradan kopmak istedi. Aradan koptuktan sonra normalde Bluetooth üzerinden olduğunda Bluetooth kopar. Arkadaki kalan sekiz, dokuz, on, on bir, on beşe kadar olan kişi tekrardan ön tarafla bir bağlantı kurmak zorunda kalır.
Evet.
Mesh özelliğinde o yok abi. yedinci kişi koptu. Zaten birinci kişiden on beşinci kişiye kadar on beş kanal herkeste bağlı olduğu için on dört kişi devam edebiliyor aynı şekilde hiç duraksamadan konuşma yapmaya. Mesh'in özelliği e, bu.
Kesinlikle bu. Eyvallah. Peki Melih, değerli bilgilerin için çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, yine bildiğiniz şeyleri anlattık.
Tekrardan ayağına sağlık abi.
Malum son videolara yaptığınız eleştirilerden dolayı <laughs> falan diye. Motorcu Kafalar'dan bu haftalık da bu kadardı. Güngör Motor'a çok teşekkür ederiz bizi bugün diye tekrardan konuk ettiği için. Kahve için de ayrıca teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Öyle yani. Ee, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve değerli yorumlarınızı iletmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu haftalık bu kadardı. Kulübe de gel, unutma, tamam mı? Hadi.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Eyvallah.
Geçmiş olsun.